Halin gelin gelin gelilim lilano. Halin gelin gelin gel ah lelano.
Lelano halin gelin gelin gelinim lelano. Halin gelin gelin gel ah lelano.
Bimiş ki binin binin lilim lilano.
Lilim lelano.
Bayanlar baylar, hepiniz programımıza tekrar hoş geldiniz. Sayın seyirciler, bildiğiniz gibi seçimlerimiz her zaman gibi yaklaşmaktadır. Bugün de elimizin en iddialı başkan adaylarından olan Zırtık Parti'nin Zırtık Belediye Başkan adayı Örnek Bey'i programımıza katılacaktır. Alkışlarınızla Zırtık Bey'i sahneye davet ediyorum.
Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah, bir maşallah, bir maşallah. Biliyor benim mitinglerle bile geliyorlar. Biliyorlar, bizi seviyor, oyu da veriyor bize.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş hoş hanım. Biz burada oturuyor.
Buyurun buyurun.
Ya bizim tesbih de maşallah e, boynumdan atacağım inşallah. Ulan ne kadar kursi güzelmiş ya, acaba orada da bile duracak.
Sayın Örnek Zırtık, programımıza tekrar hoş geldiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum ee, Sayın Hoş Hoş Hanım bacı, çok teşekkür ederim.
Vaatlerinizi dinlemeden önce benim ve benim gibi herkesin aklında bulunan birkaç soruyu size yöneltmek istiyorum.
Evet.
Öncelikle Zırtık Bey, neden size Zırtık deniliyor?
Vallahi e, biz ezelde beri dedeme beri çok zırt atıyorum. Zırt zırt zırt. Tabii ki benim babam hep derdi ya çok büyük bir siyasetmedar olacaksın ya da güzel bir avukat olacaksın. Ondan zırt atıyorum.
Zırtık Bey, sizi şimdi bir başkan adayı olarak değil de bir başkan olarak düşünelim.
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdilik de bizi başkan yaptın maşallah. Torpil yaptın bize.
Evet. Her yerde konuşulan sizin bir erek projeniz varmış. Bize bu erek projenizden bahseder misiniz?
Vallahi şimdi biz bin dokuz yüz otuz beş yıllarından bu salavat-ı Hocadır biliyorsun. Ee, otuz beş yılda beri bir düşünüyorum. Erek Dağı'nda bir tane döneli bile vır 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 döneceğim. Bir tane e, restoran yapacağım. Orada da teleferi koyacağım oraya. Denizin ortasına kadar bir tane otel yapmayı düşünüyorum halkıma. Onun için yapacağım inşallah.
Gerçekten ilginç bir projeymiş.
Evet, ben de bile çölgü yapmadım ki ilginç.
Sayın Zırtık, biraz da kendinizden bahseder misiniz bize?
Evet, e, maşallah biliyorsun ben sportman bir insanım. Tipimde belli zaten. Ben e, Ben saatte yüz seksen kilometre hız yaparım. altı dakikada dört yüz tane şınav çekerim. Benim en çok sevdiğim meyvelerden, özellikle meyvelerden e, muzdur. Bol bol muz yerim. E, onun için bile geç kalmışım.
Evet, bayağı genç kalmışsınız.
Evet.
Halkımız mal varlığınızı merak ediyor. Bize biraz ondan bahseder misiniz?
Vallahi e, mal varlığı biz baban, babam çobandı. E, ben kendim e, çalıştım çalıştım. Kendime dört kere dört tane araba aldım. Kaç tane kamyon aldım. Şu anda boş kalanda biz mazot çekiyoruz.
Zırtık Bey, gerçekten çok zenginmişsiniz.
Evet, çok zenginim aslında.
Peki bu mal varlığınızın kaynağı nedir, onu öğrenebilir miyiz?
Vallahi biz ezelde veli kaçak, yani mazot. Hatta ben kendim de kaçağım. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti beni burada bulsa beni kesinlikle götürüp hapise koyacak. Ah.
Söylentilere göre siz ve Van Gölü canavarı arkadaşmışsınız.
Vallahi canavar, e, canavar deyince kalbimde güm güm diyor, birden e, kalp krizi geçiriyor.
Depremden bu yana canavar pek görünmüyor ortalıkta.
Evet, evet.
Sadece siz görüyormuşsunuz. Geçenlerde gazete manşetlerine sizin haberiniz çıktı. Van Gölü canavarıyla beraber Gezi Parkı'nın olaylarında falan bulunmuşsunuz. Bu aralar canavar bana gelmiyor. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz?
Evet, şimdi canavar biz daha önceden tanışmadan önce Facebook'tan görüşüyordum onunla.
Sağ ol.
İnternet aracısıyla evet, teknoloji gelişmiş.
Evet, evet.
Tabii ki canavar biliyorsun otuz yıldır buna canavarlık yapıyor. Kimse ona sahip çıkmadı. Hatta ona kimse işi kart bile veremedi. Ama en son Gezi Park'tan İstanbul'da ona görüşürken çok özgür bir şekilde bütün bacağındaki kıllarından tut her tarafına ne yapmış? Adı atmış. En son Taksim'de gördüm mayonu giymiş özgür şekilde kendine geziyor. Takmış koluna manitanı geziyor. Onun için dedi ben asla asla bunu düşünmüyorum. Bu benim için çok güzeldir dedi. Gelmiyor.
Sayın Zırtık Bey, programın sonuna yaklaştık. Size son bir sorum daha olacak.
Evet.
Dünyada hiç kimsenin yapamadığı bir şeyi yapmışsınız.
Evet.
Mayaların ortaya çıka- ortaya attığı kıyamet kopacak diye bir iddia vardı. Hatta milyonlarca insan İzmir Şirince'ye akın etti. Orada kıyametin kopmayacağına inanıyorlardı. Ve sizin iddialarınıza göre Mayaların kıyametinin kopacağını siz iptal etmişsiniz.
Evet doğrudur, ben iptal ettim ama nasıl iptal ettim?
Nasıl iptal ettiniz?
Şimdi Mayaların çıkarmış olduğu kıyameti nasıl oldu biliyor musun? Ben Türklerin bir tane firmasıyla görüştüm. Ben de gittim, bana yüz kontrol verdiler hediye. Ben de kıyamet iptal yazdım, yirmi iki yirmi iki günde iptal ettim.
O şekilde iptal oldu yani.
Evet, evet.
E, tebrik ederiz.
Biz de tebrik ediyorum.
Sayın Zırtık Bey, bizi kırmayıp programımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz de e, buradan özellikle halkıma sesleniyorum. Ben asla asla bir başkan olarak bizi bildiği için söz vereceğim, asla çalmayacağım, her çırpacağım.
Hep çırpacak.
Evet, söz vereceğim halkıma, hep çırpacağım.
E biz de size seçimlerde başarılar diliyoruz. Umarım Umarım hiç oy falan almazsınız.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
E peki sizin son olarak halkımıza söylemek istedikleriniz varsa eğer?
Vallahi tekrar benimle tezimle beraber halkıma buradan saygıyla selamlıyorum. Umarım kimse bana oyunu vermez, ben de çarpıp çırpmam.
Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Evet, koca bir alkış.